Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, Feskin kanalının yeni bir Skywars bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yanımda kimse yok çünkü ha ha ha. Hepsini kestim, biçtim, hepsi öldü ha. Şaka yapıyorum tabii ki de. Hemen burada Armor Smith'imi seçelim. Hemen buradan Armor Smith'i seçtik. Hemen şuradan sandıklara dadanalım ve sandıklara hücum. Bugün hack'le oynayacağım. Dedim biraz hack açalım. Hep onlar mı hack açacak? Biraz da dedim ben de açayım. Çünkü hack candır. Hack candır. Hack candır ama banana. Her neyse. Şunu şöyle atalım biz yola yine de. Sürekli basacağız çünkü. Tamam. Ana biz Enchanter'ı seçmedik ya. Sıkıntı yok. No problem. Hemen şu yan tarafa gidelim bence. Alırım ben bu yan taraftakini. Zaten aşağı düştü o salak. Kes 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 kes. Busted oldu. Demir kask, demir kask. Aynı şeyler hepsi. Bence bir ortaya gideyim ben artık. Hani ortada bir canını bezdirelim herkesin. Bugün sizlerle bazı şeyleri konuşacağım. Sabah <laughs> uyan, daha yeni ilk oyunum bu. Yarım saattir bir şeyle uğraşıyorum sabahtan beri. Şuradan şöyle. Hemen bunu da alalım böyle. Ne oldu? Lag'a girdik ve kestik. Şunu giyelim. Şöyle bir şey yok. Şunu atalım. Şunu alalım. Ve şunu. Ve adam var şurada. Hemen şu adama da bir sarkalım. Sen nereye gidiyorsun dostum? Hiçbir yere abi. Gel gel gel. Gel sen gel gel. Yapalımızı yiyelim hemen. Şu dörde gelelim. Direkt bir kaşık çocuk. Ve kestik. Hemen şunu şuraya alalım. Basalım, 5 yapalım.
Sen çok çakala benziyorsun. Gel bakalım. Sen neredesin? Patlatmaya vaktin olmayacak. Hayır. No. Ve kestim arkadaşlar. Bu oyunu bitirdik hemen. Çok kolay geçti. Hemen buradan bir aşağı atlayalım böyle, hemen eşyalarımızı alalım. Her neyse, hemen şimdi bir yere daha girelim. Jump the base. Her neyse hemen buradan bir bölüme daha girelim. Buradan da şimdi Insane'e girelim. Az önce normalde oynadıydık. <coughs> Hepinize özür dilerim arkadaşlar. Evet, çankları ne yapayım bir. Ha, video ayarları. Tam düzelttim çankları. Elmas kaskım vardı zaten. Ana ben enchanter kitini yapmadım. Neyse, no problem. Evet, elmas kaskım vardı. Tamam. Varlıklı tamamdır. Taş kılıcımız var ama olsun. Taş kılıç candır. Şunu şuraya koyalım. Ben bunları bayağı bir basayım şöyle. Neye basalım? Güç 3 ok yay. Çok efsane attı yalnız. Hemen burada enchanter kitini alalım. Enchanter kit candır. Şöyle hemen bir yapalım. Şuraya Allah cezanı vermesin. Her neyse. Sıkıntı yok. No problem. No problem. No problem. Dur şey basalım. Hemen bastık, 9 olduk. Şunu şuraya basalım hemen. 7. Neymiş? Savurma 1 tamamdır. Ne çıktı? Keskinlik bir çıktı, o zaman bunu boşver. Şunlar kalsın, hemen bir aşağıdakini de alalım. Ona göre hemen yardıralım. Tamam, hepsine basacağım tek tek. Adios amigos. Drum the bass. Du, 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 du. Ok atma lan, ok atma. Ok atma. Seni görüyorum ki ezik.
Sen bittin çocuk. Seni giydi evet seni. Gel bakalım. Ve kestik. Ne oldu? Hiç ses yok, kapatmışım baya. Tamamdır, şunu şuradan. Yememe. Yememe. Ben bunu alırım. Sen gel bakalım buraya. Ne oldu korkak, hemen korkmaya başladın. Ve aldım diyoruz şu anda. Evet, cidden çok müthiş gidiyoruz. Burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.